Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere büyücüde kullandığım PvP build'ini göstereceğim. Ben PvP build'inde e, C C dediğimiz kitle kontrol e, özellikli bir build kullanıyorum. Çünkü savaşlarda e, büyücüye ihtiyaç olduğunda genelde arkadan e, rakibe C C yani kitle kontrol atan ve rakibin e, kontrol kaybına e, uğramasına yol açan yeteneklerin kullanılması daha çok tercih ediliyor. Ben o yüzden bu build'i sizlerle paylaşacağım. Ee, siz e, yine başka bir build kullanmak istiyorsanız tabii ki kullanabilirsiniz. Farklı build'ler de var. İlerleyen zamanlarda onları da paylaşabilirim. Ee, bu arada videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Daha fazla Türk oyuncuya e, ulaşmayı hedefliyoruz. Bu konuda sizlerin de e, yardımcı olabileceği bir durum. Beğenip yorum yapmak, abone olmak. Teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, öncelikle bu build'imizde özlerden bahsedelim. Öz aktarımı kısmına geldim. Şuradan kısaca gösteriyorum. Vaetia'nın maharetli siması, elektrik küresi. Kavur artık çarpma anında patlayarak elektrik alanı oluşturan bir elektrik küresi fırlatır. Elektrik alanı düşmanları takip eder ve onlara şok uygular. Kavur hasarı yüzde on sekiz artar. Kaskta bunu kullanıyoruz, kafalıkta. Ee, göğüs itemimizde yani zırhta Lisana'nın kaderi. Kırağı bölgesi artık sana ilerleyen soğuk kazandırarak saldırılarının düşmanları soğutmasını, kritik vuruşlarda ise dondurmasını sağlar. Kırağı bölgesi bekleme süresi yüzde yedi nokta iki azalır. Omuzlukta Zümrüt Anka örtüsü, kavur yarıçapı yüzde yirmi dokuz artar. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Bazı boyutlarda e, hemen size şöyle göstereyim. E, Cesur'un talihli koruyucusu ışından artık otuz bin hasar soğuran bir kalkan kazanmanı sağlar ve bir tamamen kontrol kaybı etkisini engeller. Ben bunu da kullanabilirsiniz fakat ben bunu kullanmıyorum. E, kaçmaktan ziyade biraz daha e, arkada oynadığım için çok fazla bunu kullanmıyorum. Işınlanı sadece kaçarken kullanıyorum. Fakat e, çok fazla kitle kontrol alıyorsanız ve yani çabuk ölüyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Bu da kaçarken sizin ışınları ne zaman kullanıyorsunuz? Rakipten kaçarken. Ben ona saklıyorum yani savaş alanında. Rakip üzerime atlarsa hemen e, bir yöne doğru kaçıyorum ki rakibin, çünkü kırılgan bir karakterim, E, öldürücü darbesinden kaçmak için kullanıyorum. Siz bunu kullanıp kaçtığınız sırada kontrol kaybını engelleyip e, biraz da üzerinize kalkan alabilirsiniz. Ben e, şu anda Zümrüt Anka örtüsünü kullanıyorum. Bacakta, pantolonda yani fırtına getiren pantolonunu kullanıyorum. Gizemli rüzgar hasarı yüzde on dokuz artar diyor.
Deve dikeni çiçeği. Gizemli rüzgar artık yakındaki düşmanları içine çekerek hasar veren ve zamanla büyüyen bir fırtına çağırır. Ee, gizemli rüzgar hasarı yüzde on sekiz artar. Birinci silahımızın birincisi. Birinci silahımızın ikincisi buz dikeni. Ee, her beş saniyede bir sıradaki sihirli füze e, buz füzesi olur ve yakındaki düşmanlara altmış k hasar verir. Hasar yüzde doksan artar. Sihirli füze hasarı tabii ki. E, ikinci silahımızın ilki kurutucu soğuk kavurun kritik vuruş ihtimali soğutulmuş düşmanlara karşı yüzde yirmi dokuz, dondurulmuş düşmanlara karşı ise yüzde elli artar. E, tövbesiz fırtına ikinci silahımızın ikincisi. Maksimum gizemli rüzgar yükü bir artar. E, gizemli rüzgar bekleme süresi yüzde üç nokta altı azalır. Bu arada e, videolarda itemleri nasıl mor yaptın diye soran arkadaşlar var. Arkadaşlar e, bununla ilgili detaylı bir video paylaşacağım sizlere. Aynı zamanda silah deposuna mühimmat kaydetme ile de ilgili bu iki videoyu birleşik bir şekilde sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. E, takipte kalın. E, Özlerden bahsettikten sonra e, yeşil setlerden hemen bahsedeyim sizlere. İki tane baron kullanıyorum. Rakibe uyguladığım zararlı etkilerin süresini yüzde otuz arttırıyor. Yine e, dört kırbaç kullanmaya devam ediyorum. Sürekli hasar yönlendiren zemin hasar ve e, kalıcı zemin hasarı düzeltiyorum. Yönlendiren hasar ve kalıcı zemin hasarı yüzde on beş artar. Tek bir düşmana her beşinci hasar verişimizde on sekiz bin altı yüz yirmi dokuz ilave hasar verirmişiz. dört kırbaçta. iki Vitu'da da zaten sabit kullanıyoruz. Senin veya grup üyelerinin üzerindeki tüm faydalı etkilerin süresini yüzde otuz arttırır. Eğer sizin sihirlerinizde, yani şu itemlerinizden aldığınız yetenek bekleme süresi ve faydalı etki süreleriniz fazlaysa, bunu karşılıyorsa dört baron dört kırbaç da kullanabilirsiniz. dört baronda ne oluyor? Ee, hemen size okuyayım. Senin kontrol kaybı etkilerin altındaki düşmanlara tüm kaynaklardan verilen hasar yüzde yirmi artar. Şimdi biz rakibe arkadan vurduk. İşte kontrol kaybına yol açtık. Ee, bizim takım arkadaşlarımızın verdiği hasarlar da yüzde yirmi fazla vuruyor rakibe. Bunu da a, kullanabilirsiniz savaş alanında. Dediğim gibi e, faydalı etki sürelerinizin fazla olması gerekiyor. E, yani faydalı etki süreniz azsa bu şekilde kullanırsanız e, baronu bu sefer işte ışınlanın yenilenmesi, işte diğer faydalı etki süreleriniz e, az olabilir. İşte kırağı bölgesini basıyoruz. Bakın şurada bir yeşil. Faydalı etki şu yeşil arkadaşlar. Yetenek bekleme süresi farklı bir şey. Şurada sayan sayaç. Faydalı etki de şu e, solda dolan bar. Mesela burada faydalı etki yok. Bunda var. iki numaralı kavurda yok. Işınlanda da faydalı etki yokmuş. Sadece kırağı bölgesinde faydalı etki var. Şu anki savaş alanında. Onun dışında işte bizim taşlarımızdan gelen e, etkiler de var. Bu şekilde e, faydalı etki süresi önemli savaş alanında. Tabii ki Yani PvE'de olduğu gibi savaş alanında da önemli. Taşlardan bahsedeceğim. Ee, biliyorsunuz PvE setinde, yani farm ve zindan build'inde e, bu taş build'ini kullanıyordum. Sizlerle paylaşmıştım. Farm build'inde farklı bir hesaptaydım. Farklı bir taş build'i kullanıyordum ama mecburiyetten artık çok fazla seçeneğimiz de yok. Ee, biraz maliyetli çünkü bu taşları yükseltmek. Sadece e, P V, PvP build'inde arkadaşlar şu kederli ölümün yerine ben e, Kindarkan'ı takmayı tercih ediyorum. E, bu tabii ki sizin elinizdeki taşlara göre de değişebilir. Mesela elimizde ışından var. Bu ışınlanı kullandığımız zaman şurada yoğunlaşmış iradeyi e, durgunlaşmış halde şu anda. Onu aktif hale getirip bunu da kullanabiliriz. Ee, yine farklı seçenekler değerlendirilebilir. Yeni çıkan atılma yetenekleriyle ilgili bir taş var. O değerlendirilebilir. Ee, on seviye bir taş var. Ee, zararlı etkilerin süresini arttırıyor. O değerlendirilebilir. Yani sizin elinizdeki taşların durumuna göre aynı şekilde değiştirilebilir taşlar. Ee, taşlardan da bahsettik. Mükemmelliyete hemen gelelim. Mükemmelliyet arkadaşlar. Ölümü aldat, kontrol edilemez, ağıran gazi, zafere ve aşırı güç kullanıyorum. Biliyorsunuz ölümü aldat, e, ölümcül saldırılardan bizi koruyor. Canımız bir yapıyor ve bağışık oluyoruz üç saniyeliğine. Sersemliyoruz ama rakip bizi öldüremiyor. Canımızı yüzde altmış oranında da yeniliyor. iki yüz on saniyede bir de gerçekleşir diyor. E, bunun e, bir de kontrol edilemez var. Kar- karakterimizin kontrol kaybına neden olan bir etkiye vurulduğunda e, bağışıklık oluyoruz. otuz saniyede bir gerçekleşiyor. Ağıran Gazi bir oyuncuya karşı savaşırken yüzde dört fazla hasar verir ve yüzde dört daha az hasar alırsınız. E, bu zafere de Ağıran Gazi'nin o yüzde dörtlük bonusunu e, on saniyeliğine yüzde on iki yapıyor. yüzde on iki daha az hasar alıp yüzde on iki daha fazla hasar veriyorsunuz. Aşırı güç ise alt ettiğimiz her bir oyuncuya birlikte kritik vuruş ihtimalimiz yüzde üç artıyor. beş defaya kadar, yani yüzde on beş olacak kadar birikiyor. beş defa düşman öldürürsek yüzde on beş kritik ihtimali veriyor bize savaş alanında. Efsanevi yeteneğimizde yine, e, aynı şekilde aşırı yüklenmişi seçiyoruz. Belirli aralıklarla aşırı yüklenmiş oluruz. üç saniye içindeki sonraki beş birinci saldırının yüzde altmış, e, artırılmış birinci saldırı hızına sahip olur diyor. E, vesaire vesaire yirmi saniye içinde bir kez gerçekleşebilir diyor. Bu şekilde kullanabiliriz. Bir build daha var. E, bir mükemmelliyet daha var. E, katil arkadaşlar. Zararlı etkilerin verdiği sürekli hasar yüzde on artar. E, sürekli hasar etkileri yüzde otuz ihtimalle bir düşmana geçer e, gibi. Şuradaki mükemmelliyet, e, ile de bir dene, deneyip girebilirsiniz. Faydalı, e, zararlı etkilere rakibi daha çok verip sürekli hasarınızı arttırıyor. Onun için göz şöleni build'ini de göz şöleni de takıp, e, savaş alanında deneyebilirsiniz.
Sihirlerden hemen kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi e, bu sihirler e, çok fazla tabii ki e, değiştirebileceğiniz şeyler değil. Düşen iteme göre de e, mecburen takmak zorunda kaldığınızda durumlar da olabiliyor. otuz level olduysanız, itemleriniz otuz level hepsi, e, demircide büyüle kullanarak buradaki sihirlerden bir tanesini değiştirebiliyorsunuz. P V P'de e, mümkün olduğunca rakibe verdiğimiz hasarı arttırıp e, aldığımız hasarı azaltacak e, sihirler seçmeye çalışıyoruz. İşte yetenek hasarımız, canı dolu düşmanlara verilen hasar yüzde yedi buçuk artar. E, alınan hasar yüzde iki azalır. Kontrol kaybı yaşıyorken alınan hasar yüzde dört azalır. Engelleme ihtimali e, yüzde otuz can altındaki düşmanlara verilen hasar yüzde altı artar. Kritik vuruş hasarı, bunlar bizim P V P'de kullanabileceğimiz sihirler arkadaşlar. E, aynı şekilde hareket hızı, oyunculardan alınan hasar bakın yüzde bir buçuk azalır. Yakındaki düşmanların hasarı yüzde üç azalır. Faydalı etki, alınan hasar, e, yetenek bekleme süresi, grup baş, yakındaki grup üyesi başına verilen hasar, yine yakınlardaki düşmanların hasarı azalır. E, mümkün olduğu kadar bu şekilde sihirleri kullanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yetenek bekleme süresi aynı şekilde oyunculardan alınan hasar iki azalır. E, tamamen P V P ağırlıklı benim sihirlerim. P V E tarafına çok yönelmiyorum. Zaten canavarlara vuruyoruz. Sersemletme direnci, alınan hasar, sersemletme direnci, yine alınan hasar şeklinde sihirleri yapmaya çalıştım. Tılsım da mümkün olduğunca yeteneklerinizin, yani P V P'de kullanacağınız yeteneklerin olduğu, e, bir tılsım olursa güzel olur. Yeteneklerimiz neler? Işınlan, kavur, gizemli rüzgar, kırağı bölgesi ve sihirli füze bizim yeteneklerimiz. Videonun başında bahsetmeyi unuttum. Savaşçı Birliği odasından da biliyorsunuz P V, P V E build'inde, yani farm build'inde, zindan build'inde hemen şuradan oda yönetimine gelelim. Cephaneliği kullanmıştık. Ben, e, P V P'de koruyucuyu kullanıyorum. E, engelleme ihtimali yüzde beş artıyor. Kışkırtma süresi yüzde dört buçuk artar. Canımızı yüzde altı buçuk, boyutumuzu yüzde on beş arttırır. Buradaki önemli olan nokta boyutumuz yüzde on beş artınca savaş alanındaki hareket hızımız da artmış olacak. Ee, build ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Hemen ben bir savaş alanına gireyim. Bir de savaş alanında görelim. Arkadaşlar savaş alanı bulmadı. Ben de, e, arkadaşı davet ettim. Ona yetenekleri bakın şu şekilde atıyorum. Arkadaş bize saldırmayı tercih etti. Sağ olsun. Bu şekilde rakibi sürekli kontrol kaybına uğratıp, ben öyle de bilirim şu an ama aslında size bu build'i göstermek istedim. Yenildik. Tekrar bir davet meydan okuma gönderelim.
Bakın sürekli rakibe bu şekilde savaş alanında, az önce biz birebir e, savaştık. Birebir savaşmıyoruz. Sürekli şöyle uzakta. Ben genelde mini haritayı takip ediyorum arkadaşlar. Mini haritada rakip kırmızı oluyor. E, mini haritada şu arkadaşın da davetini kabul edelim bu arada. E, meydan okumasını. Mini haritayı takip ederek bakın hiç bakmıyorum, rakibi de görmüyorum. E, buradaki mini haritada da gözükmüyormuş rakip. Rakibi görmeden öldürdüm arkadaşlar. Hiç görmedim bile nerede olduğunu. E, tesadüf tamamen. Bu arkadaşı tanımıyorum. Rakibin olduğunu düşündüğünüz bölgeye uzaktan atıyorsunuz. Zaten rakibi takip eden e, yetenekler kullanıyorsunuz. Bu şekilde e, bu build'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi e, videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. E, abone olursanız ayrıca sevinirim. Bir e, bin aboneye az kaldı. E, Türk oyunculara mümkün olduğu kadar daha fazla ve daha kolay ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi oyunlar, iyi eğlenceler diliyorum.